Merhaba arkadaşlar, Kayseri Sultan Sazlığı'ndayız. Ee, bugün size burayı gezdirmeye çalışacağım. Güzel bir yer. Bakalım güzel görüntüler yakalayabileceğiz mi? Evet, parkurumuz böyle bir yürüyüş yoluyla başlıyor. Güzel bir köprü. Arkadaşlarımız ileride fotoğraf çekiyorlar. Burası giriş kısmımız, biraz kamışlar buralarda az ama ileride daha yüksek kamışların olduğunu göreceksiniz. Hadi bakalım gidip gösterelim. Evet arkadaşlar, kamışlar burada büyümeye başlıyor. Şöyle sağlı sollu kamışlar var. Burada değişik kuş türleri, ee, insanlar fotoğrafını çekmek için geliyorlar. Eğer ben de yakalayabilirsem size onları göstermeye çalışacağım. Gerçekten güzel bir yer. Kayseri'de bu mekanımız, görmek isteyenler gelebilirler. Gitgide uzayan kamışlarımızı görebiliyorsunuz. Cidden görülmeye değer bir yer.
Şu anda tamamen yüksek kamışların arasındayız. Emre arkadaşımız. Emre'yle de güzel videolar çekeceğiz yakın zamanda. Değil mi Emre?
Tabii ki.
Bu da Sakar Meke'yi çekiyor. Gel.
Hadi hareket ettirin. Bir şey atın.
Gel gel gel. Gel bili bil bil.
Doberman gel. Bil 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 bil.
Evet, burada da bir sakar mekemiz var. Burada dinlenen bir küçük
Ne diyorsun lan?
Yakınlaşma biraz daha.
tosbağamız var.
Ben şaşmadım ama.
Evet, buradaki kamışlar biraz daha biçilmiş. Buradaki kamışlar ticari alanda da kullanılıyor arkadaşlar. Köylüleri biçiyorlar. Kenarları da biçmişler gördüğünüz gibi. Evet, sazlığın sonuna yaklaştık. Az bir yolumuz kaldı. Buraya bir e, gözetleme kulesi yapıyorlar galiba. Şöyle bir gidelim oraya doğru. Galiba tadilat çalışması gibi bir çalışma var. Çünkü daha önceden burada bir kule vardı. Herhalde yangın mı çıkmış? Burada odunlar var. Burayı yeniliyorlar. Burası sazlığın en açık yerlerinden birisi.
Evet, şimdi sandala bineceğiz arkadaşlar.
Şu an korktum.
Gölün etrafını gezmek için. Şimdi kaptanımız Mavra'yı yanaştırıyor.
Biz de gerek mi? Aa, dur şunu sonra verin bana.
Bin Emre.
Ver ver.
Kanka.
Sen bin. Ver.
Gel. Bil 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 bil. Lan. Dur dursana.
<laughs> Hadi bin.
Kanka vallahi içeri doğru gidiyor bu ya.
Hadi ya. Git bin, bir şey olmaz. Ka- kaptan tutuyor hadi.
Vallahi bak düşerim bak.
Dur dur dur.
Lan at diğer ayağını. Diğer
Atamıyorum.
At abi ayağını at.
ayağını da at.
Tam bir çolpaymışsın ya.
Ayağını at abi.
Kanka ha onu.
At abi at at at.
Ha.
Korkma korkma abi.
Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> Emre'yi bindirmek için seferber olduk.
Ayağım çıkmıyor.
Ha. Evet. Hüseyin geç.
Anayım.
Lan niye korkuyorsun?
Otur abi ortaya.
Al şu makineyi.
Bu saatten sonra imana geldim ben.
Otur otur.
Bak yamuluyor.
Aa, bir dakika abi. Öbür abi neydi?
Biliyor musun?
Bineyim mi?
Biniliyor.
Şöyle öbür tarafa
Evet. Yolcularımızı bindirdik.
Dön dön abi. Yönünü bana dön. Yönünü bana dön.
Emre buraya döneceğim buraya.
Ha o tarafa mı dön?
Sen de yanına otur abi. Sen de öne oturacaksın.
Oturacağım kardeşim.
Gel Emre dengeleyik sen de bu tarafa otur.
Aynen sen geleceksin abi.
Hortum kıbleye.
<laughs>
<laughs> Hortum başa gelin.
Emre şunu tut. Açık.
Tamam. Hadi bakayım.
Şunu yapacaksın lan Emre, korktun ama.
Evet.
Önünü dön abi bak. Şuraya otur bak.
Gidiyoruz.
Bak o tarafa dönecek.
Nereye? Buraya mı?
Bir de bakma.
Abi.
Kıbleye doğru kanka.
Ayaklarını öbür at. Sen V I P yeri aldın abi.
<laughs>
Tamam kardeşim, eyvallah.
Sen V I P'mişsin. Al. <laughs>
<laughs> Gidiyoruz şu anda.
Aman bismillah. Gel bil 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 bil.
<laughs> Tak kanka.
Ben şunu takayım da. Ne olur ne olmaz.
Evet. Sultan Sazlığı sandal turumuz başladı arkadaşlar.
Mod bir.
Kanka bundan biz de alsak da arada kessek ya.
Akkaya'da dolaşır.
Arkaya da.
<laughs> Akkaya'da üç beş tur atarız ya.
<laughs> Aynen. Kaç model birader bu? <laughs> Nasıl kanka?
Süper.
<laughs> Emre biraz korksa da.
Korkma. Ne kelime lan. Tir tir titriyorum.
Aslında senin deden şeydi herhalde, kaptan zamanında mı?
Benim dedem mi?
<laughs>
Benim dedem traktör süremezmiş.
Kaptan bu daha hızlı gitmiyor mu?
Abi getiriyor ya.
<laughs> Ben süreyim mi?
Hayır.
<laughs>
Sen buranın derinliğini biliyor musun?
Evet abi.
Kaç metre bura?
iki metre, iki metre falan var, üç hem var.
Kaç metre?
iki, üç.
Üç, iki.
iki üç metre.
Berler iki de sap göller üç.
Hı. Hı. Yani düşsek ölürüz.
Yok.
Öyle olur.
Evet, böyle bir boğazdan geçtik.
Bering Boğazı.
<laughs>
Biraz güle andırıyor ama yine siz bilirsiniz.
Sanki biraz Süveyş kanalındayız gibi.
Hüseyin fazla zıplama. <laughs> Bak sağ sol yapıyor bu. <laughs> Devrileceğiz şimdi. üç metre diyor.
Anam bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum ne oluyor lan?
Allah'ım.
Lan korkma lan, bir şey olmaz.
Ördeklere bak, ördeklere.
Ha ördek.
Şu giden ne lan, yılan mı?
Hayır, kamış.
Ha. Bu şey herhalde Titanic küçüğü. Ama ayağımda bir tek poz eksik, şöyle şöyle durmam lazım.
Oğlum bu niye geliyor? Her şey gidiyor gibi sanki lan.
Değil mi kanka? <laughs> Emre şu Roz sanki poz veriyor gel arkama gelsene şöyle yapsak.
Benim başım dönmüş herhalde. <laughs> Oğlum. Oğlum.
Sen de geçsene oraya.
<laughs> Gel kanka şöyle bir duralım.
Ben gelemem abi.
Ailemizin fotoğrafçısı.
Evet.
Emre Sakarya.
Evet, kaptan bizi burada seyre bıraktı birazcık.
Bizi burada tükür.
<laughs>
Seni burada indirelim Emre.
Niye formatlamadık be kardeş?
Hava biraz kapalı ama güzel.
Niye video alıyorsun kardeşim?
Asıl küreklere ağır ağır çek, uzak kıyılara götür sandalcı.
<laughs>
Asıl küreklere ağır ağır çek, uzak kıyılara götür sandalcı. Yalnızım bu yerde, arayanım yok.
Ben fotoğraf alsak seni öyle.
Kimse bilmez hatır gönül sandal.
Buradan Kıbrıs'a gider mi?
Efendim?
Kıbrıs'a gider mi?
Hayır.
Gitmez. Tüh la. Şuradan Kıbrıs'a geçivereyim Kayseri. Yani aslında buradan bağlantı olması lazım ya.
Yapıyormuş.
Yapıyorlar mıymış?
Yapıyorlarmış.
Tamam. Gidelim kanka. Ama bundan gideceğiz.
Kanal Kıbrıs.
<laughs> Ama bundan gideceğiz ama.
<laughs> Gideriz ben de.
Marmaray'dır o yanlışında.
<laughs> Marmara olsa duramazsın kanka.
Ben bundan gitmezsem evet, olmaz. E, sandal turumuzu bitirmiş bulunmaktayız.
Başım dönmeye başladı benim ya.
Mavramız e, yavaş yavaş limana yanaşıyor. Limana giriyoruz arkadaşlar. Evet, geldik.
Ver makineyi atla.
Dur kanka ben ineyim, ben sizi tutayım olmazsa. Ha burada yeri var mı zaten?
Buraya kadar gider mi?
Gider herhalde. Gidiyor bak.
Aha çarpacağız.
Çaptı kaptan. <laughs>
Yana.
Aa en iyisi.
Geldik. Evet. Kaptan eline sağlık.
Parayı kime vereyim?
Eline koluna sağlık.
Köprüden down down geçti gelin, köprüden down geçti gelin.
Köprüden geçti gelin köprüden geçti gelin.
Dilo. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayalım.
Bugünkü
Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
bye bye. <laughs>